El-Mütekebbir, Arapçada yücelik ve büyüklükte azamet sahibi olan anlamına gelir. Bu isim, Allah'ın sıfatlarından biridir ve Kur'an'da da geçmektedir. El-Mütekebbir ismi, Allah'ın yüce ve büyük oluşunu vurgular. O, her şeyin üzerinde yüce bir azamet ve büyüklükle hükmeden tek varlıktır. Bu ismi anmak, insanın Allah'ın yüceliğini ve büyüklüğünü takdir etmesini sağlar. Bu kutsal isim, aynı zamanda insanın kendi sınırlılığını ve acziyetini hatırlatır. Allah'ın büyüklüğü karşısında insanın alçak gönüllü olması gerektiğini öğütler. El-Mütekebbir ismi, insanın kibir ve gururdan kaçınmasını ve Allah'a boyun eğmesini telkin eder. Bugün El-Mütekebbir ismi şerifini daha yakından tanımak ve bu kutsal ismin içerdiği derin anlamları keşfetmek için bir aradayız. Allah'ın yüceliği ve büyüklüğünü daha derinden hissederek, ona olan saygımızı ve boyun eğmemizi artırmayı amaçlıyoruz. Şimdi, El-Mütekebbir ismi şerifinin sırlarını ve faziletlerini daha yakından keşfetmek için birlikte ilerleyelim. Her birimiz, bu kutsal ismin bize öğrettiği alçak gönüllülük ve boyun eğme kavramlarını içselleştirerek, daha anlamlı bir hayat sürme gayretinde olalım. El-Mütekebbir ismi şerifinin sırları ve faziletleri şunlardır. Allah'ın yüceliğini anlamak. El-Mütekebbir ismi, Allah'ın yüceliğini ve büyüklüğünü vurgular. Bu ismi anmak, insanın Allah'ın azametini ve kudretini daha derinden anlamasına yardımcı olur. Alçak gönüllülüğü öğütler. El-Mütekebbir ismi, insanı alçak gönüllü olmaya ve kibir ve gururdan kaçınmaya teşvik eder. Bu ismi anmak, insanın kendi sınırlılığını ve acziyetini hatırlamasını sağlar. Allah'a boyun eğmeyi telkin eder. El-Mütekebbir ismi, insanın Allah'a boyun eğmesini ve onun hükümlerine teslim olmasını öğütler. Bu ismi anmak, insanın Allah'a karşı saygılı ve itaatkar olmasını sağlar. Yaratılışın büyüklüğünü gösterir. El-Mütekebbir ismi, yaratılışın büyüklüğünü ve karmaşıklığını vurgular. Bu ismi anmak, insanın evrende Allah'ın hikmetini ve yaratılışındaki kusursuzluğu görmesini sağlar. Allah'ın kudretini takdir etmek. El-Mütekebbir ismi, Allah'ın kudretini ve hikmetini takdir etmeyi öğütler. Bu ismi anmak, insanın Allah'ın her şeye kadir olduğunu ve her şeyin kontrolü altında olduğunu daha derinden hissetmesini sağlar. Kendini Allah'ın yarattığını hatırlatır. El-Mütekebbir ismi, insanı kendi sınırlılığını ve Allah'ın büyüklüğünü hatırlamaya teşvik eder.
Bu ismi anmak, insanın kendi sınırlılığını kabul etmesini ve Allah'a olan bağımlılığını daha iyi anlamasını sağlar. El-Mütekebbir ismi şerifi, insanın Allah'ın yüceliğini ve büyüklüğünü anlamasına ve kendi sınırlılığını kabul etmesine yardımcı olan derin bir isimdir. Bu ismi anmak, insanın manevi gelişimine katkıda bulunur ve Allah'a olan saygısını ve boyun eğmesini artırır. Zikir saati müşteri, zikir günü perşembedir. Sabah güneş doğarken ve yaklaşık ikindi namazı sonrası okunması uygundur.
El-Mütekebbir Fazileti ve Sırları.
Bu ismin zikrine devam eden kimse, adli ve idari üst makamlardan ne dilerse reddolmaz. Ancak haklı olması şartıyla. Zaten bu tür şeyleri kötülük için kullananlar ve haksızlık yaparak kazanç temini için kullanmaya kalkanlar, mutlaka cezasızını çekecekleri gibi büyük vebal altına da girmiş olurlar. Bu miktarda zikre devam eden kimse, her türlü etkili ve yetkili kimseyi, ister devlet başkanı olsun, ister bakan, isterse diğer yetkililer ve büyük zenginler olsun, Allah'ın izniyle herkesi etkisi altına alabilir. Bu ismin zikrine belirtilen miktarda vört edinip devam eden kimse, Yüce Allah'ın izniyle yüceliklere erer. El-Mütekebbir isminin zikrine her gün sabah namazının ardından altı yüz altmış dört defa okuyarak devam eden kimseye, zalim ve zorbalar itaat eder. Sözü, sohbeti etkili hale gelir. Bu ismi, üç köşeli bir gümüş yüzük üzerine kazıyıp parmağında taşıyan kimse, hangi zalim ve zorbanın yanına girse, onun yanında küçülür ve emrine itaat eder hale gelir. Bu ismi yüz bir defa bir kağıda yazıp başında taşıyan kimsenin Yüce Allah, kadir ve kıymetini artırır, itibar ve rütbesini yükseltir. Bu ismi zikredenlerin görünüşlerinde heybet, maişet ve geçimlerinde bereket hasıl olur. Sen, her türlü yücelik ve büyüklüğün sahibisin. Sen, el-mütekebbirsin, her türlü kibir ve gururun üzerinde yüce bir azamet sahibisin. Bizleri, senin kutsal isminle doldur. İçimizdeki alçak gönüllülüğü ve boyun eğmeyi güçlendir. Bizlere, kendi sınırlılığımızı ve acziyetimizi hatırlat. Koru bizi, kolla bizi, her türlü kötülüklerden emin kıl. Senin kudretin ve hikmetin her şeyin üstündedir. Dualarımızı kabul et, dualarımızı senin rızanla karşılık ver. Bizleri, senin yüceliğinin ve büyüklüğünün farkında olanlardan eyle. Bize, alçak gönüllülük ve boyun eğme nimetini lütfet. Bize, içimizdeki kibir ve gururu gider, yerine alçak gönüllülük ve boyun eğme hissi doldur. Dualarımızı kabul eyle, Dualarımızı senin lütfunla karşılık ver. Selam ve dua ile.